Ama Suat yazık günah ya. Sen de olabilirsin. Buradan geçerken kaçmak zorunda kalabilirsin.
Her şey tamammış yazık. Kaskı da orada. Az önce de üç kişi oradan gidiyordu.
Yani memur bey şimdi hani ne desek siz de trafikten ilgili e, memursunuz yani bu
O çukur öyle çok tehlikeli orada ya.
İsmin ne senin koçum?
bambaşka bir şey yani. Bambaşka bir şey.
Mümin Ceyhan.
Hani bir şey de diyemezsiniz.
Ne iş yapıyorsun? Geçmiş olsun koçum be. Çukura mı girdin?
Çukura girdi ya.
Bir abi senin evin orada. Seni kaldırmayın. Alt yol çokun oradayız.
Farkında değilsin. Haklısın. Yani hani burada kırk kilo olsun sorun olmaz. Telaşlanma. Şu an için bir sıkıntı görünmüyor. Telaşlanma. Ambulansla geçer. Gidersin. Tamam mı?
Bir şey yok ya. Ama daha kötüsü olabilirdi. O çukurdan bahsetmemiz lazım.
Beş tane öldükten sonra. Yanına gelmedim. Direkt gittim yanına. Direkt bakkala gittim sonra.
Çukur var. Çok kötü bir çukur. Kapatılmamış. O çukurdan dolayı oraya giriyor. Ondan sonra ters dönüyor. Ve iki üç gece öncesi burada komşularım şahit. Aynı kazayı yine iki tane motor yapıyordu. Aynı kazayı. Ve
Peki belediyeye bildirmediniz mi siz bunu bu, bu sorunu?
hayır, bildirilmedi. Bildirilmedi. Kimse bildirmedi. Herkes böyle hani affedersin özür dilerim öküzün trene baktığı gibi bakıyoruz biz de.
Ya birisi öldükten sonra bildireceksiniz.
Haklısınız. Çok haklısınız. Ama ilk defa ben buna şahit oldum ama çok üzüldüm. O çukuru hep görüyorum. Evet gerçekten.